Ya ben adam mı öldürdüm? Ben ne yaptım bu kadar ya? Allah Allah.
Asansör de çalışmıyor. Ayşe de yapmadılar. Öyle
Ben ne yaptım bilmiyorum abi. Allah'ım sana ben ne yaptım bilmiyorum.
Kaç yıl önce vefat etti?
7 yıl yok. Yanlış olursa sor bana.
Tamam.
Ben kızın kapısına gitmem. Buradan arı derim ki şu ev. 8 aydır ben buradayım. Aha. Bazen evde kalırdım çocuk kızlarımın yanında. Şimdi kızlarım da bana ters döndü. Ha, buralarda günüm geçiyor.
Niye almıyorlar seni?
Onlara sor onu, bana değil. Kızlara sor niye bu adam gelmiyor size. Hiç yüz almadım. Hiç yüz almadım. Hiç hiç. Ha ben ha bir it. Kızlarımdır. 2 tane kızım var. Biri birinden fazla. Onun için daha görmeyeyim.
Seni istemediklerini düşünüyorsun.
Düşünüyorum. Benim paramı da aldılar.
Kimliğini de mi?
Kimliği zaten aldılar da param ne kadardı onu da hatırlamıyorum.
Sen devletten aylık mı alıyordun?
Ben emekliyim.
Emekli paranı alıyorlar.
Aldılar, hepsini aldılar. Ben at tutu dolaşıyorum, maaşı onlar aldı. Ben istiyorum ki benim maaşı alsınlar. Kimliğimi versinler, beni Kadirli'ye atsınlar. Ben bunu istiyorum. İsteyen budur, başka bir şeyim yok. Orada çevrem çok. Hatta bir de kardeşim var orada benim küçüğüm. Orada yaşayan. Burada benim ne işim var burada, benim ne ilgim var burada? Hiç merhaba diyecek bir arkadaşım yok, bir yakınım yok. Yani bir yedi yabancı gibiyim. Zaten yedi yabancıyım da Allah Allah rızkımı kessin burada kurban oldum. Ya benim emanetini alsın beni, yani canımı alsın ya da beni oraya yolcu etsin. Başka çıkarım yok.
Kızlarınla görüşebildin mi peki?
Ben gitmem, kalan bitti. Bitti kızlarımla.
Onlar geliyor mu hiç buraya sana bakmaya?
Hayır, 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 hayır. Onlar benim kanımı içse of demez. Ben de onları hiç görmek istemiyorum. Hiç. Ölürsem cenazeme gelmesinler. Nasıl olsa öleceğiz. Cenazeme gelmesinler. İstemiyorum. Yüzünü görmeyeyim. Yüzüne nalet olsun.
Üzülüyor musun bu duruma peki?
Ben mi? Vay. Vay ana vay. Vay vay vay.
İntihar temizler, benim başka bir şeyim yok. Eğer bu Kadirli gitme umudu kesilirse kesin intihar. Kesin. Hiç kimseden ne akıl isterim ne öğüt isterim. Bildirmeden ite atarım kendimi. Benim benden haberim yok ki babalar gününde haberim olsun. Ben bitmişim kardeşim ya, ben bitmişim. <laughs> Allah da hayırlı bir ölüm istiyor. Vallahi vermiyor, ne yap?
Kızının yanında olmak ister misin?
Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. Bak intihar ederim gitmem. Emekli maaşımı isterim bir. Bir de kimlik, bir de Kadirli'ye gitmek. Bu üç isteğim var. Başka bir şeyim yok. Devlet bana yardım etsin tabii. Yardım edecek, beni götürecek. Devletin eliyle olacak. Ben bittim kardeşim ya. Ben bittim ya. <laughs> Ben sokakta yatıyorum ya. Bana hiç insanlık diye bir şey kalmıyor bende ya. Aşağı. Git bak. Bak şu ev bak. Şu ev.
Sen gitmeyecek misin oraya?
Tövbe de. Tövbe de. Ben bittim, daha neyine gideceğim?
Amca bir senedir yağmurun çamurun altında burada. Yağmurda çamurda burada. Bir gün pazardan geliyorum ben. Amcanın yanına yaklaştım. Amca dedim ne ihtiyacım var? Dedi ki bir şeye ihtiyacım yok. Amca seni huzur evine götüreyim. Sana yardımcı olayım. Hayır dedi. Ben buralarda öleceğim dedi amca. Vallahi ettiğinizi çekersiniz. Babanıza ananıza saygı gösterin sevgi. Yemin ederim sürüm sürüm sürünürsünüz. Yiyecek ekmeğiniz uçar gider. İnkarcı olmayın. Yiyen ekmeğinizi yiyemezsiniz. Ağzınız burnunuz eğilir.